Evet, kaydımız başladı. Şimdi hangi ürünü kullandınız?
Merhabalar.
Daha öncesi nasıldı? Onu bir söyleyelim. Ürünü de elimize alalım bu arada. İsteyelim Ferhat Bey'den.
Ferhat Bey, ürünü alabilir miyiz?
Ferhat Bey, Painless bandımızı alabilir miyiz? Ha, bu ürünü kullanmadan önce nasıldı?
Şu
Kaç aylık bebek bu arada?
çok üç aylık çok kusuyordu.
Evet.
üç üç buçuk ayda çok kusuyor, çok emiyordu. Ve şey e, inanılmaz böyle fışkırtarak kusuyordu yani.
Hmm. Yani geçen hafta böyleydi bu.
Çok, evet, çok emiyordu, çok kusuyordu ve şey uykuları da çok düzensizdi. Gündüz uykuları özellikle. Hiçbir iş yapamıyordum.
Hmm.
Ama şimdi şey e, dört gündür falan kullanıyorum.
Ürün ne zamandır kullanıyoruz?
Hiç dört gündür hiçbir kere bile kusmadı.
Nereye taktık? Pilot bölge mi bir tek?
Pilot bölgeye taktım. Diğer vitaminleri de kullandım. B on iki, omega üç. B on ikiden iki tane taktım. Omega üç ve şey dekaminden taktım.
Evet. Şu anda nasıl bebek?
Melatonini de akşamları taktım.
Evet.
Ee, ertesi gün de sabah sekiz saat uykudan sonra çıkarttım. Gece uykularım, benim de uykularım emzirme arasında çok düzeldi.
Yani
Çünkü emzirdikten sonra uyuyamıyordum birkaç saat.
evet, bebek nasıl şu anda, kusması filan?
Hiç kusması yok. Hiç şu anda emzirip geldim, hiç kusuyor mu?
Vallahi süper.
Kusmuyor. Önlük önü öyle alışmışım takmaya.
Evet.
Aslında çıkarsam iyi olur.
<laughs> Artık kusmuyor.
dört beş saatte bir emziriyorum. Çok güzel de uyuyor.
Daha önce daha sıktı ve doymuyordu.
Doymuyordu. Uykuları da düzensizdi.
Hmm. Şu anda da uyuyor diyorsun.
Uyuyor. iki saatte bir, bir, bir buçuk saat uyuyor. Kusmuyor da. Uykuları da düzeldi.
Oo, muhteşem vallahi.
Ben, ben de daha iyiyim. Yani gündüz daha perişan geziyordum. Şu anda sabah çok daha dinç kalkıyorum.
E yani. Çünkü bebek uyutmuyordu.
Evet. İşte hayır, bebek uyutuyordu.
Ondan dolayı.
Bebek gece uykusu güzeldi. Ben uykum bölününce bir daha uyuyamıyordum.
Hmm.
Benim uykularım düzeldi yani. Emzirdikten sonra hemen uykuya dalamıyordum. Bölünüyordu uykularım. Şimdi uykularım bölünmüyor şu anda.
Muhteşem. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kullanmaya devam.
Evet.